Merhaba arkadaşlar, ben Ekin. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Skyblock'un ikinci bölümünü çekeceğiz. Gece olmuş, hemen yatayım. Bu arada arkadaşlar ben geçenlerde bir video atmıştım. yirmi sekiz dakika olmuş. Gerçekten ben de şaşırdım. Şu anda e, arkadaşım söyledi bana, bana. Ben bile e, gerçekten çok şaşırdım. Videoda e, yirminci dakikadan sonra arkadaşlar Skyblock'a geliyor. Yani montaj yaparken bir yanlışlık olmuş. Bugün arkadaşlar köylülere ve tüccara gideceğiz. Tüccara ve şu demirciyi çok merak ediyorum. Şu çubukçu, çubukçuda e, zümrüt kalsarız. Şunda al, e, bir zümrüte altı ekmek alırız arkadaşlar. Şu demircide balta falan vardı ama gerçekten seviyesi yükseldi mi çok merak ediyorum. Bugün arkadaşlar hemen buraya yazmıştım. Yolları genişleteceğiz. Birer blok daha genişleteceğiz. E, ikişer blok ya da birer blok. Tüccar ve köylülere gideceğiz. Toprakları kazıp taşla dolduracağız. Bu alanı toprakla kazıp da taşla dolduracağız arkadaşlar. Ben önceden taş kazmıştım. Hemen alayım şu üç siteyi. Ve kazmaya başlayalım. Sanırım altında cam vardı değil mi? Bir şuradan bir bakayım. Video dışında da bir tane koyun da arkadaşlar. Götürdüm oraya tikliye tikliye. Şu e, bayağı çoğalttım. Bayağı bir taş kazarken şunlardan yaptım birer tane. Gördüğünüz gibi altında cam var. Hemen gidelim ve kazmaya başlayalım. Ama ilk önce şu bir dakika hemen buradan kovalarımı alayım arkadaşlar. Boş kovalarımı. Allah'tan arkadaşlar şey burada e, ne diyecektim unuttum. İkişer tane şey veriyor. Lav ve su. Bu sayede Nether'a gidebileceğiz arkadaşlar. Şunu da ben bir kırayım kazmamla. Şunu da niye olmadı? Bak gibi bir şey oldu. Şu şimdi gidip bunları da sandığa koyalım. Ölürsem gerçekten bunların yok olmasını istemiyorum. Çok üzülürüm. Nether'a gidemem yani o kadar. Hemen küreğimizi alalım ve kazmaya başlayalım. Şu köşeden dalacağım. Aa, çok korkutucu. Camı kırırsam bittim. Seri biter. Seri bitmez de bölüm biter gibi bir şey. Şimdilik bir dakika. Hayır, düşecektim. Olamaz. Şöyle bir dakika. Evet. Şuraları da kazayım arkadaşlar. Toprakların yok olmasını da istemiyorum. Yakında üçer blok boşluk bırakarak toprakları da şey yapacağım. Üçer blok e, boşluk bırakıp toprak koyacağım ve üzerine e, tohum ekeceğim arkadaşlar. Tohum dediğim de ağaç fidanı. Kusura bakmayın yanlış söyledim. Şuraları da kazalım hemen. Bir stek olur be.
Yukarı doğru da kazalım arkadaşlar. Yeni bir tane taş farmı yapacağım. Köylülere ve şeye gitmeden önce. Oha, bir siteye geçti lan. Ben bile sanmıyordum. Bayağı da yere düştü ha. Yere düşmesine rağmen bir siteye geçti. Bir dakika. Şuradan itibaren e, oturarak kazacağım. Çok korkuyorum çünkü do şey olursa falan düşersem. Camda zaten bir şey gözükmüyor. Allah'tan renkli cam koymuşum buraya. Her videomda söylüyorum arkadaşlar. Neredeyse bu Skyblock'u ben yaptım. Ben yapmama rağmen şu köylüler ne satıyor falan bilmiyorum. Çünkü bir ay oldu bu e, şeye girmeyeli. Skyblock'a. YouTube'a başlamadan önce yapmıştım burayı. Oynayacaktım, sonra dedim e, boş ver. Şimdilik e, eski soyu. Lan kazma kırıldı. Kürek kırıldı. Üstümüzde şey yok. Elle kaza kaza çıkacağız. Yapacak bir şey yok. Bilseydim bir tane daha alırdım be. Taş kazmaya güvendim. Taş küreğe güvendim daha doğrusu. Doğrusu. Şimdi düşmeden hemen gideyim. Şurada var mı? Yok. Şurada toprak e, şey var. Hemen şuradan bir tane yapalım. Bir tane yeter sanırım. Fazla da abartmaya gerek yok. En son suvadaydım. Düşeceğim diye çok korkuyorum be. Skyblock oynayanlar bilir. Bir sürü malzeme hepsi gidiyor. Üstümde iki siteyi bile geçti be. İşte bu. Büyük yapmışım Allah'tan arkadaşlar. İki siteye geçti. İşte bu çok iyi oldu. Evimizin altını bile e, toprakla doldurabiliriz. İki stek, üç, üç stek bile olur be. Daha bir sürü var. kırk sekiz, elli iki. Aha, bir siteyi, iki, üç siteyi bile geçti arkadaşlar. Toprağımız. İnşallah su tüccar da andezit ya da şey satıyordur be. Köklenmiş toprak. Köklenmiş toprak arkadaşlar gerçekte bulmak çok zor. Varsa birazdan gösteririm, yoksa da ekrana resmini koyarım. Bir an düştüm falan, bug oldu sandım. Ve iki siteyi geçti be. Kaç stek oldu? on tane. iki stek artı on tane arkadaşlar. Yanlışlıkla attım. on altı oldu. Şu çapan yerine koyalım. Bak yine kazmam kırılırsa gerçekten isyan edeceğim. Kırılma bak. Kırılsa elle kazacağım. Yapacak bir şey yok. Zaten az kaldı. Yo be, son birkaç tane kalır. Sez, e, şey, reflekslerime güvenerek çıkıp bir tane daha kaz, kürek yapmayacağım. Zaten küreğe ihtiyacımız da yok.
Ve elle kazacağız birkaç tane. Reflekslerim beni yanıltmadı. Oha! Tam yetti. Şimdi bir daha şimdi elimize taşlarımızı alalım. Kaç stek vardı? üç stek top ve yedi tane. Şurada zıplaya zıplaya çıkalım. Şurada birkaç tane e, boşa gidiyor ama olsun. Şöyle koya koya ilerleyelim artık. Yavaş yavaş. Ve ilk taş farm, ilk değil. Yanlış oldu arkadaşlar, kusura bakmayın. Yeni taş farmımızı yapalım. Sonradan taş farmının yerini değiştirebilirim arkadaşlar. Evet. Her zamanki yaptığım bir şey. Sorun değil. En fazla kazmanın canı gidiyor. Yine yaptım. Şarjım da bayağı bir düşük. Video kısa olur. Kusura bakmayın. Zaten uzun video çekemiyorum. Ve kırk iki. Yine yanlış koydum be. Böyle bir şans yok mu? Ve çok şükür bitti. Şunları da oturarak koyacağım. O ses nereden geldi lan? Puh. Tövbe tövbe. Tükürüyordu resmen. Diye bir ses geldi arkadaşlar. İnşallah siz de duymamışsınızdır. Madeniz bulanmıştır şimdi. otuz, yirmi dokuz. Bir stek mi bitecek bu aya? Toplam şeyleri de koyacağım taş farmına. Zaten sınırsız. Oha be, böyle bir şans yok be. Kaç tane üst üste yanlışlıkla koydum be. Tablet tablette oynadığım için arkadaşlar gerçekten zor oluyor, kusura bakmayın. Yakında bin abone falan alırsam kesin bilgisayara geçerim. Eskiden bilgisayarda oynuyordum, çok güzeldi be. Ve bitti. Hemen gelip şu topraklarımızı falan sandığa atacağım. Çünkü bunlar bizim en kıymetli, kıymetli şeylerimiz. Şu an bana deseler sana, bir dakika bunu atma. Deseler sana şey mi verirsem, elmas mı yoksa yani toprak mı, ben toprak seçerim çünkü arkadaşlar. Hiç yok neredeyse. Şu siteyi de atalım. Toplam dört buçuk stek. Toplam iki, üç, dört, dört stek on bir tane olmuş. Şurada da yedi tane var. Bayağı iyi. Şimdi envanterimden şu siteyi, taşı elime alayım ve yapmaya başlayalım. Şimdi böyle yanlış hatırlamıyorsamsa şu suyun akışı olması lazım. Şu akacak. Yanlış yaptık. Lav bir blok daha olacak arkadaşlar.
Aslında yanlış yapmadık da. Yok, şuraya lav gelecek. Su gelecek şuraya. Şurada lav. Değil mi? Ne anladım şu an? Hemen bir sınırsız su ve lav farmı, lav yeri yapmam lazım. Onu anladım. Bir dakika şuraya yapayım. Şu sınırsız lav olsun. Gece de olmuş arkadaşlar. Şu sınırsız lav olsun. Niye olmadı? Tamam, sorun değil. Birazdan yine yapacağım. Hemen yatayım. Gece oldu. Neden yatamıyorum? Köylüler de dakikada bir ses çıkartıyor. Arkadaşlar. Hemen gidip bir daha yapayım şunu. Biri burada, diğeri şurada. Birini şu köşeye, diğerini şuraya. Neden olmuyor? Bu bug gibi bir şeydi sanırım. Kalkmış be. Olmuyor. Şimdi geldik nanenin jurt dedi, jurt dediği yere. Şimdi şu yok, şu şurada değil. Sen şuraya. Yine olmadı. Lan nasıl olacak? Allah Allah. Şu lavı da alayım. Su yapılıyor mu? Acaba sanırım su tek yapılıyor. Bakayım. Evet, su oldu arkadaşlar. Şu şu ikili yere geliyor sanırım. Yok. Şunun altı kırık olacak. Ama neden kırdım ki? Şurada vardı zaten. Ha, bu böyle olacak. Bu ayarlar gelecek. Anladım, çözdüm arkadaşlar olayı. Şu arada da lav gelecek. Ve oldu be. Çok şükür kazasız belasız yaptık bunu da. Şu kovalarımı da koyayım hemen. Ve şimdi ne yapacaktım lan? Ha, bir tane koruma alayım buraya. İlaveten. Çünkü lava düşüp ölebiliriz. Değil mi? Bak köy, köylü ha ha diyor. Ve geldik en e, heyecanlı yere.
İlk önce şuraya gideceğim. Bismillahirrahmanirrahim diyerek ilk bloğumu koydum. Bakalım ne gelecek. TÜCAR yüzümüzü güldür be. Şimdiye kadar yüzümüzü güldürmedim. Bugün güldür. Ve hazır mıyız? üç iki. Neden takas yapmıyorum lan? iki. Şuraya bir blok genişleteyim. iki ve bir. Yani illa şuraya taş mı koymam lazım? Aa, nahneyi yedik. İşte bu be. Işık taşı ve köklenmiş toprak veriyor. Evet, şimdi biz buradan nasıl çıkacağız? Balta var. Koy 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 koy. Go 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 go. İşte bu be. Şunu da kıralım, dışarıdan gelen bir yaratık girmesin içeri. İşte bu. Çok sevindim be arkadaşlar. Şimdi şura burada. Şuraya koyabiliyor mu böyle? Koyamıyorum. Bir blok, bir blok genişleteyim. Şu doğrudan suların doğrudan akmış. Ve ilk bloğumu yapıştırdım. Gitsin. Bakalım neler satacak. Şu demirciye tek baksam yine olur ama hepsine bakacağım, içimizde kalmasın. Biliyorum çünkü e, tek farklı olan demirci. Çubukçu çubuktan e, çubukçudan elmas kasarız. O onun çubukçu olması bayağı iyi. Bayağı iyi gerçekten. Hayatımdaki en iyi şansım bile diyebilirim ona. Şu Skyblock'taki en iyi şansımı tüccarda değil şu çubukçuda kullandım. Bir ay önce yaptım ve hiç game mode almadım arkadaşlar. Sadece bir kere öldüm. Onda da hiç köylü falan değiştirmedim. Ve hazır mıyız? Gel demirci. Ve demir balta. Bu güzel. Kılıç. Ben kılıç normalde kullanmıyorum ama büyüsüne göre kullanabilirim. Kömür kasımda zümrüt satıyor. Demirimiz de yok. Çan satıyor. Şen çubukçu. Çubukçu. Oy! Çok iyi. Ama indirimli olsa daha iyiydi. otuz dört tane çubuğa bir tane zümrüt. Bir zümrüte de on altı ok. Çakmak taşımız zaten yok ve iki zümrüte ok veriyor. Sen yemekçi. Yani klasik. Bir zümrüte altı tane şey. Evet. Şimdi ne yapalım? Yolları da bir blok genişletecektim. Ben bunları şey olursa video dışında genişletiyorum arkadaşlar. Video bu şekilde de arkadaşlar. Like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize güle güle, bay bay. Ben o yolları video dışından genişletiyorum.